Sizce geçmişinizi en iyi kim biliyor? Siz mi yoksa sizi 7/24 izleyen algoritmalar mı? Gerçek şu ki sosyal medya sadece bir eğlence değil, devasa bir gözetleme kulesi. Neye baktığınızı geçtim. Gözlerinizin ekranda hangi noktaya odaklandığını bile analiz ediyorlar. Siz farkında olmadan profiliniz çıkarılıyor. Allah'ın her şeyi kaydettiğini biliyoruz ve inanıyoruz. Peki ya insanların kurduğu bu sistem? Siz henüz yaşarken bu kayıtları aleyhinize kullanabilirler. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Sosyal medyada geçmişi temizle demek bir nevi tövbe gibi hissettirebilir ama teknoloji kayıtları tövbe kabul etmez. Hayatınızı kirletmeyin, iradenize sahip çıkın. Geçmişi sil butonuna basmak yetmiyor. Mesele geçmişi silmek değil, geleceği kirletmemek. Kontrolü eline al çünkü dijital hafıza asla unutmaz.